Videoya başlarken yine gözümdeki ödemden bahsetmek istiyorum. İnşallah bu son hatırlatmam olur. Sonraki videolarda da iyileşmiş olur. Bir göz kapağı operasyonu oldu. Onun için böyle şiş. Zihniniz buraya takılmasın. Çok önemli bir konuyu konuşacağız. Kadınların hayatını değiştirecek, kendi beden farkındalığını arttıracak bir konuyu konuşacağız. Onun için lütfen gözümde değil, konuşmada kalın, videoda kalın. Vajinal masajı konuşacağız. Masaj dediğimizde belki çok ama canım masaj çok da duyduk dediğinizi düşünüyorum ama bu öyle çok da duyduğunuz türden değil, kadının yaşamını etkileyecek, değiştirecek, yaşam sevincini tekrar hissetmesini sağlayacak bir masajdan bahsedeceğim. Vajina masajı ne demek, niçin yapmalıyız? Bunu biraz daha basitçe anlatmak için bir e, hikaye kahramanı olsun mesela. Hikayemizin kahramanı Zehra olsun. Zehra beyaz yakalı bir plazada çalışıyor. Bir çocuk annesi, otuz küsürlü yaşlarda, genellikle gergin, sabah hızlıca çocuğunu hazırlıyor, bağıra çağıra evden çıkıyorlar, iş yerine gergin gidiyor, çevresindeki pek çok kişiye günaydın bile demiyor, çok alıngan, akşam eve geldiğinde sofrayı neredeyse evdekilerin önüne atarak kuruyor, cinsel hayatı çok da keyifsiz, yüzü genellikle gülmüyor, her şeye sert tepkiler veriyor. Neredeyse duyguları hemen hemen hiç yok. Hani o erkek Fatma türünden bir Zehra erkekleşmiş, rijitleşmiş, sertleşmiş ve kadınlık neşesini ve o kadınlığın güzel duygularını hissetmeden bedeni kendisine yük olmuş bir Zehra'dan bahsediyoruz. Zehra bu videoya denk geldi. Şimdi bahsedeceğimiz kendi farkındalığını arttıracak, bedenini esnetecek, kalbini yumuşatacak, yaşamı başka renklerin de olduğunu görebilecek bir kıvama gelecek masajı yapmaya başladı. Ne yaptı? Önce bir kendisine zaman ayırdı. O kişisel bakım, kişisel bakım diyoruz ya, bunu sadece işte şık kıyafetler, iki kuaföre gitmek, üç makyaj yapmak ve estetiklerle olacak zannediyoruz ya. Hayır hayır. Çok basit ve en önemli merkez vajina bölgesi, pelvik bölge. Çünkü bir kadının yaşamsal örüntüleri aslında pelvik örüntülerle eşleşiyor. Yani pelvis ne kadar gerginse, vajina ne kadar gerginse o kadın yaşam içinde o kadar gergin oluyor. Aynen Zehra örneğinde olduğu gibi. Zehra dedi ki bu videoya denk geldi. Evet ya, ben kişisel bakımımın bir parçası olarak vajina masajını da eklemeye karar verdim. Ne yaptı? Uygun bir pozisyonda kendi bedenine yakınlaşmak için dış uyaranlardan izole bir mekanda güzel nefeslerini aldı, esnedi, esnemeye izin verdi ve kendisine dokunmaya kendisini açtı. Vajinanın girişine, pelvik bölgeye, vulvaya, perine bölgesine dokundu. Çok gergin. O zaman o dokunarak gerginliği açmaya niyet etti ve nefesini gergin bölgesine alıp verirken bir yandan da bırakmakla ilgili bir kararlılık içinde oldu. Aa dedi bir yandan da ne kadar gerginmiş gerçekten ya. Dokunduğumda bile acıyor. O zaman Dokunduğumda bile acıyacak kadar pelvisim gerginse muhakkak gevşemesi lazım. Çünkü bu pelvis, bu vajina gevşemeden yaşam içindeki o gergin hallerim çözülemez. Masaja devam etti. Teknikleri çok fazla buradan söyleyemiyorum çünkü her yaştan izleyiciye açık bir kanal olduğu için her şeyi detaylarıyla belki bir maket üzerinden buradan gösteremiyorum ama sizin şimdilik hayal dünyanıza bırakıyorum. Bu bilgilerle bedeninize adım adım yaklaşmanızı istiyorum. Zehra'nın yaptığı gibi. Şöyle bir niyetimiz de var bu arada, bunu parantez içinde söyleyeyim. Bunları daha detaylı ve bir maket üzerinden gösterecek bütün detayları sizin gelen sorularınızı da cevaplayacak şekilde belki bir katıl hesabından yapma gibi bir niyetimiz var. Eğitimlerimizi de oraya taşımak, bütün sorularınızı orada, size özel sorularınızı size özel cevaplamak gibi bir niyetimiz var. İnşallah sizin de talebiniz bu yönde olursa bunları değerlendireceğiz. Parantezi kapattım ve Zehra'dan devam ediyoruz. Zehra ilk gün zorlansa da o gergin noktalara basıyla, uygun yağları sürerek, yumuşatıcı etkisini hissederek, nefesini vererek önce dış bölgeden başlayarak, kendi bedenine yakınlaşarak birkaç gün buna devam etti. Ondan sonra parmağını vajinasına aldı. Vajinasının üç yüz altmış derece çepeçevre dokundu. Gerginliği gördü, basınçla, baskıyla ama içsel olarak gevşemeye izin vererek, o gerginliği bırakmaya izin vererek adım adım, adım adım her gün biraz daha gevşeyerek vajinasındaki gevşemeyi deneyimlemeye başladı. Bir hafta sonra genellikle olan şu, yaşam içinde kendini daha esnek hissetmeye başladı. Oturup kalkarken, yürürken o pelvik bölgede hissettiği gerginliğin aslında çözülmeye başladığını gördü. Bu en başta neyi sağladı? Zehra için pelvisini bir farkındalıkla kullanmayı öğrendi. Mesela cinsel hayatında daha duyuları hissetmeye, daha haz almaya, eşine daha haz vermeye başladı. Bu bedendeki gerginliği çözerken bir yandan da zihni de aslında gevşemeyi öğrenmeye başladı. İşte patronunun söylediği bir cümleden illaki negatif bir şey olamayacağını, belki de pozitif anlamda bir cümle olduğunu, belki de onun için bir fayda olduğunu, işte eşinin davranışlarında aslında hep de kötü niyet olmadığını, oğlunun davranışlarının aslında kendisiyle ilgili bir başarısızlık hissi uyandırmasına gerek olmadığını hissetmeye başladı yavaş yavaş. Neden? Çünkü pelvis esnerken o pelvisteki yaşamsal örüntüler dengeye kavuşurken, dengeye kavuşmak ne demek? Parasempatik sistem aktive olmaya başladı. Sempatik sistem biraz geri çekilmeye, parasempatik sistem aktive olmaya başladı. Bu ne demek? Sempatik sistem hep savaş halindeyiz. Hep tehlike var. Hep tetikte olmalıyım. Beden bu örüntüdeyken gelen her bir uyarı, her bir cümle Zehra için Aman Allah'ım, koruma kalkanlarını kaldır. Yani geril. Yani pelvis gerildi. Pelvis esnemeye başladı. Parasempatik sistem devreye girdi. Hayır canım, bu aslında öyle değil, böyle de olabilir. Burada savaş yok. Bu aslında bir barış uyarısı da olabilir. Bu aslında güvensizlik değil, tehlike değil. Bu aslında sadece bir iletişim şekli. Sadece bir geri bildirim. Aslında bu benim kişiliğime yapılmış bir saldırı değil. Veya saldırıysa da, kişiliğime yapılmış bir saldırıysa da benim bu kadar gerilmeme ve korkmama gerek yok. Benim savunma sistemlerim var ve ben bunu geri bildirimlerimi yapabilirim. Korkusuzca yapabilirim. Çünkü gerginlik çözüldükçe o kök alanımızda kadının pelvisi kök alandır. Yaşama bağlandığı kök alan. Oradaki örüntüler değişmeye başladı. Yani dengeye kavuşmaya başladığı zaman artık zihin de yaşam içindeki bütün dışsal uyarıları bir dengede değerlendirmeye başlar. Vajinal masaj aynı zamanda kadının kendi güç kaynaklarına ulaşmasına da vesile olur. Kadının güç kaynakları ne demek? Yumurtalık enerjisi. Yani üretme enerjisi, yaşamda var olma fizyolojisi, biyolojisi. Buradaki bilgeliği almak. Buradaki bilgeliği almak ne demek? Kitaplarımda da yazıyorum, başka vesilelerde de söylüyorum. Yaşamsal kabiliyetlerinin hayata geçmesi, bırakmayı bilmesi, gerektiği kadar sahiplenmeyi bilmesi, hayır demeyi bilmesi, kendi haklarını savunabilme gücünü hissetmesi. Bunlar kadının aslında yaşam içinde çok önemli güç kaynaklarıdır. Ve pelvisinde bütün bu bilgiler var. Yumurtalığında, rahminde bütün bu bilgiler var. Kadın pelvisindeki örüntüleri biyolojisine uygun ne kadar değişirse bu bilgileri de aslında artık yaşamında kullanmaya başlar. Bu anlamda pelvik bakım, kişisel bakımın içine vajinal masajı eklemek aslında bütün benliği yeniden yapılandırmakla eş anlamlı hale gelir. Bütün benliği yeniden yapılandırmak, yani kadınlık neşesini hissetmek, yaşam sevincini hissetmek, o gergin halden çıkmak için Zehra'nın bu videoyu görüp de vajinasına masaj yapmaya başladığı gibi o kök alandan gevşemeye başlamak, bunu kişisel bakımın bir parçası haline getirmek son derece kıymetli. Mesele sadece vajinayı esnetmek değil, vajinayı esneterek tüm yaşamı daha esnek hale getirmek. Zehra'nın yaptığını siz de lütfen her gün bir parça bir parça yapın. Nasıl yapın? Gülümseyerek, neşeyle, sevinçle. İşte ben artık kendimi yeniden yapılandırıyorum. Pelvik örüntülerim her neyse artık ben bir tercihte bulunuyorum ve bunu değiştiriyorum. Mesela benim şuradaki kasımın tonüsü şu. Ben bunu değiştirmek istediğimde ne yaparım? Her gün beş kiloluk yük, sonra on kiloluk yük kaldıracağım. Bu kasımın tonüsü değişecek değil mi? Çok net yani.
Pelvis de böyle, vajina da böyle. Ben eğer oradaki gerginliği görüp esnetme çalışmalarını yaparsam, masajı yaparsam muhakkak değişecektir. Demekle olmuyor, yapmak lazım. Aynen Zehra'nın yaptığı gibi. Her gün bir parça gülümseyerek pelvisinize dokunun, vajinanıza dokunun, kadınlığınıza dokunun ve yaşamı kadınlığın neşesiyle deneyimlemeye, izlemeye, görmeye devam edin. Sevgiyle kalın.